Ya Muhammed bin Salim, sancılandığın zaman acıyan yerine elini koy ve şöyle dua et. Bismillahi, a'udhu bi'izzetillahi ve kudratihi min şerri ma ecidu min vece'i hâzâ. Bismillahi bi'izzetillahi ve kudratihi min şerri ma ecidu min vece'i haza. Bismillah, duyduğum şu acının şerrinden Allah'ın izzet ve kudretine sığınırım. Sonra elini kaldır ve aynı şeyi tek olarak tekrar et. Bu duaya ek olarak bir başka rivayette şu şekilde geçmektedir. Bismillahi a'udhu bi'izzetillahi ve kudreti min şerri ma ecidu. Bismillahi uzu izzetillahi ve kudretihi min şerri ma ecidu ve uhaziru. Allah'ın adıyla. Hissettiğim ve sakındığım şeylerin şerrinden Allah'ın izzet ve kudretine sığınırım. Bu versiyonda ise elini ağrıyan yere koyup 3 kez Bismillah dedikten sonra yukarıdaki dua 7 kez okunur. Sonuç: Bu dua farklı şekillerde rivayet edilmiştir. Her iki versiyonda sahih kaynaklarda yer almakta ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tavsiye ettiği manevi şifa dualarındandır. Uygulamada küçük farklar olsa da her iki duanın da ortak amacı Allah'ın izzet ve kudretine sığınılarak acının hafifletilmesini dilemektir.